Zaman yolculuğu yıllardır filmlerde gördüğümüz ama gerçekten mümkün olabileceğini hiç düşündün mü? Belki de birileri bunu çoktan yaptı. Einstein'ın görelilik teorisi: zaman sabit değil. Işık hızına yaklaştıkça zaman yavaşlar. Bu, ileriye zaman yolculuğun teorik olarak mümkün olduğunu kanıtlıyor. Kara deliklerin etkisi. Kara delikler uzay zamanı öyle büküyor ki oraya yaklaşan biri için saniyeler dışarıdakilere göre yıllar geçebilir. İkiz paradoksu: biri uzaya gider, diğeri dünyada kalır. Döndüğünde uzaydaki kardeş daha gençtir. Gerçek zaman farkı deneylerle doğrulandı. Kozmik sicimler teorisi, evrenin ilk anlarından kalma dev enerji iplikleri. Bazı bilim insanlarına göre bunlar uzay zamanı delip geçebilir. Solucan delikleri. Uzayda iki noktayı birbirine bağlayan tüneller, eğer sabit tutulabilirse geçmişe bile bir kapı olabilir. Kuantum dolanıklığı. İki parçacık milyarlarca kilometre uzakta olsa bile anında tepki verir. Zamanın ötesinde bir bağlantı gibi. Zamansal paradokslar, geçmişe gidip dedeni öldürürsen ne olur sorusu fizikçiler arasında hala tartışma konusu. Ama çözüm arayışları teorinin mümkün olduğunu gösteriyor. Stephen Hawking'in deneyi: Hawking bir zaman yolculuğu partisi verdi. Ama davetleri partiden sonra gönderdi. Kimse gelmedi. Sence bu tesadüf mü? Gerçek zaman yolcusu iddiaları iki bin otuz altıdan geldiğini söyleyen John Titor hala internette tartışılıyor. Gerçek mi, kurgu mu bilinmez. Ama anlattıkları ürkütücü şekilde tuttu. Evrenin kuantum simülasyonu teorisi. Eğer evren bir simülasyonsa zamanı değiştirmek sadece bir ayar meselesi olabilir. Belki de zaman yolculuğu imkansız değildir. Sadece yanlış zamanda doğduk. Peki sen geçmişe mi giderdin, geleceğe mi?